Maxin! Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Stumble Guys e, videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bu arada size bir duyurum olacak. Bir saniye. Yani duyuru de, de- değil de belki e, yani birazdan duyuru da yapacağım. Bir tane unutmazsam. Neyse. Arkadaşlar bu arada e, sana size bir şey diyeceğim. Sadece arkadaşlar Roblox e, bilgisayardan olacak. Dur, ben niye zıplayamıyorum? Heh, bir, bir saniye arkadaşlar. E, bu arada e, Roblox videolarımız sadece bilgisayardan olacak ama bilgisayar olmadığı zaman, yani laptop ya da bilgisayar işte neyse. E, bilgisayar olmadığı zaman e, bilgisayar olmadığı zaman telefondan oynamak zorunda kalacağım. E, öyle dedim yani. Neyse dur bir saniye. Benim internetim çekmiyor. O bu öyle mi kapatacağız? Bir saniye gelsin internet. Hah. Tamam şimdi gel. Aa, oyundan atıldım. Arkadaşlar durun bir saniye, yine gireceğim. Evet arkadaşlar, Stumble Guys'ın yeni bir bölümündeyiz. Ben Stumble diyorum ama siz izleyebilirsiniz. Arkadaşlar işte sadece Roblox videoları bilgisayardan olacaktır. Bu size de bir şey yapayım dedim. Arkadaşlar bu arada Instagram'ı takip edenlere Instagram'dan hem e, hem yani Instagram'dan beni takip edenlere e, takipçi yolluyorum. İste, istediğiniz kadar takipçi isteyin. Ben de zaten yüz altmış altmış üç tane takipçi var. Ya hepsi gelir ya otuzu yarısı falan gel-, gelir yani. Bu arada arkadaşlar Instagram'ım Yigitaydın sıfır üç e, yazarım şuradan ya da bağlantı kopyalayıp atarım videodan şöyle. İşte arkadaşlar Yigitaydın sıfır üç, onu da takip etmeyi unutmayın. Bir tane video at-, atacağım arkadaşlar bugün e, birazdan. Ama arkadaşlar Instagram'ımı alınca yüzümü görüyorsunuz ama zaten ama arkadaşlar yüzümü biz zaten ben yarın göstereceğim sizlere beraber. Ama arkadaşlar dalga geçerseniz üzülürüm ama olsun yine de. Hot, Hot Wheels arkadaşlar. Arkadaşlar ben Stumble Guys'ta Hot Wheels yerini çok seviyorum. Çok güzel. Vallahi en sevdiğim yer burası. Yüzümü göreceksiniz ama zaten ben yüzümü göstereceğim yarın YouTube'da. Ama arkadaşlar dalga geçmeyin ne olur. Ama şaka şaka. Dalga geçebilirsiniz arkadaşlar. Biz zaten eğlenmeye gelmiyor muyuz? Ama arkadaşlar engellenebilirim. Yani on bir yaşındayım ama engellenmem inşallah. Çocuk değilim zaten. Neyse. Ee, zaten dalga geçebilirsiniz. Buraya eğlenmeye gelmiyor muyuz? Neyse. Arkadaş... Ama benim arabam hızlı gitmiyor ya. Konuşmaya daldık ya. Arkadaşlar bu arada bugün Roblox çekecektim. Çekemedim. Ama bu videodan sonra çekeceğim. Ee, videolarımız kaçta oluyordu? yirmi sıfır sıfırda oluyordu akşamları. Ama ben yirmi birde yükle, yükledim çünkü hazır hazır hazırlanma falan yaptım. yirmi sıfır sıfırda değil mi? yirmi sıfır sıfırda evet.
Ama yazmadıysam da bilgiyi, açıklama bilgimi. Aa, yine altı yüz çıktı lan, en, sev en sevdiğim. Bilgide çıkmazsa ben akşamları yirmi sıfır sıfırda olacak derim. Düşüyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi bakalım. Arkadaşlar bu arada beni arkadaş ekleyecekseniz ekleyebilirsiniz. MAXIN Y T. I'sını yazamadım. Adım böyle olduğu için eski YouTube adım. Aa, nereye atladım lan, bir saniye. Eski YouTube adı böyle olduğu için böyle durdu ama e, elmas alıp adımı değiştireceğim. Ama böyle durabilir, bilmiyorum. Siz zaten anlarsınız. Beni böyle ekleyebilirsiniz. Bu sefer MAXIN Kral ama bir şey koyarım işte. Yeşil yerden gideceğim bu sefer. Burası daha uğurlu olabilir. Şimdi arkadaşlar oyuna bir konsantre olalım diyeceğim. Dönemiyorum ben ama. Hiç hızlı gidemiyorum. Hafif dönüyorum ama dönmesi zor. Hadi be oğlum. O bak zıplayınca çok güzel oluyor. Arkadaşlar her YouTuber oynuyordu. Ben de indireyim dedim ama indirince de birazcık geliştim. Hadi be, kişi gitti. Uçuyoruz ağzına. Dinozor mudur, ejderha mıdır? Oha. Hadi. Ben de gittim. Uy, hak kazandı dedi. Son anda gittim be. Herkes geldi. Takır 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 takır. Arkadaşlar size göstereyim kendime neredeyim. O adamın şeyin sevincine bak. Aha bak ben buradayım. Adamın sevincine bak. Ben de sevinçten alacağım. Arkadaşlar bu arada videoyu çekmeden önce ben niye göstermiyorum? Çünkü kendimi geliştiriyorum. Kötü olmasın diye video diye. Arkadaşlar bu arada <clears throat> yarın... Ay, telefon düşüyordu lan. Heh. Yarın Stumble Guys'ta Stumble diyorum da Stumble Guys demeye çalışacağım. Stumble Guys. Stumble Guys'ta gelişeceğim yarın. Yani gelişmeye çalışacağım. Ondan sonra video çekeceğim. Kostümleri falan alacağım. Aa, en sevdiğim harita. Bu nasıl bir şanssızlık ya. En sevdiğim harita. Bakın şuraya da yazıyorum. E N S E F D I M H A R T A D I Öl Düm. Böyle bir şey olabilir mi hocam? Ben normal şey diyeceğim. Arkadaşlar bu arada şu mikrofon görünmüyor. Bak elime oraya reklam çıktı arkadaşlar. Telefonun ekran kaydında kesilmediği için aslında keserdim de. Telefonun ekran kaydında kesilmediği için keşke A D V'den yapsaydım. Arkadaşlar söz bu sefer A D V'den yapacağım. A D V screen'dan yapacağım. Hem oradan şey oluyor. Ee, rahat oluyor yani. Rahat Ee, kesiliyor falan. yüz tane elmas istiyor. yüz elmas istiyor. Benim seksen beş tane var. Ama arkadaşlar ben e, harcamayacağım. Elması biriktirip yapacağım. üç yüz elmas biriktirmeye çalışacağım. Ondan sonra yüzüne de belki adımı değiştiririm. Biriktirmeye çalışacağım ama üç yüz elmas. Ama Stumble, Stumble Guys'ta da Stumble Guys'ta da iyi değiliz fazla. Stumble Guys arkadaşlar, yani ben onu, bu oyunu valla bir an reklamlarda çıkıyor diye öğrendim. Diğer YouTuber'lar da yaptı. E ben, biz de öğrenmeyelim. Türkiye'nin e, en büyük YouTube kanalı değiliz ama ben öyle yazdım ama Türkiye'nin en iyi YouTube kanallarından, çocuk YouTube kanallarından Kuzey Yılmaz birinci tabii biliyorsunuz. Çocuk YouTube kanalında şu an üçüncü sıradayız arkadaşlar. Yani sırada değil de üçüncü gibiyiz. Ben oluşturdum. Neden? Çünkü ben bütün çocuk YouTuber'ların, benim gibi YouTuber'ların, ay pardon üçüncü demişim, dördüncü. Neden arkadaşlar ben böyle tabela kurdum sizce? Çünkü ben e, bütün benim gibi çocuk YouTuber'lara baktım abonesine. Benim abonem kadar mı? otuz dört abonesi ve bu kanalı birazcık yeni kurduydum. Eskiden de hiç bakmadığım için hiç kimse abone olmadı. Ama arkadaşlar bu arada abone olun ya. kırk abone olalım, bir bastırın ya. Vallahi abone olunca kırk abone olmaya çok az kaldı. Bu Instagram'da arkadaşlar yüz elli, yüz elli takipçi, yüz altmışı çoğaldık. yüz, ben de artık kırk abone olmak için yani sizin için videolar çekiyorum. Ne olur abone olun. kırk abone olalım arkadaşlar. Ee, kırk değil de yani kırk abone olunca bir çarkı çıkartmayı planlıyorum. Belki çıkartamam ama e, özel bir video yapacağım onun için diyecektik. Of, yine kaybettik. Neyse arkadaşlar. Videonun bari sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Devamı için e, bu videoya beş like atın. Ama siz atmasanız bile ben yine de devamını getiririm. Sizi çok seviyorum. Kendinizi üzmeyin. Arkadaşlar bu arada Instagram'dan takip edenlere daha demin şimdi bu videoyu bitirince e, üç dakika sonra videoyu atacağım. İlk beğenene istediği kadar takipçi olabilirim. Zaten yüz altmış takipçim var. İster otuz ister kırk, yani zaten ben videosunu çekerim. Takip etmek isteyen sizi takip ederim. Ka- takip etmeyenlere de ben belki söylerim. Ama onlar da sen bizi takip eder. Sizi çok kişi takip edebilir. Neyse arkadaşlar, çok fazla konuştum. Kapanışı yapamadım. Bunu videoyu beğenmişsinizdir. Devamı gelmesi için videoya beş like atın. Atmasanız bile, yine dedim, atmasanız bile ben yine devamını getiririm, size söylüyorum bunu her zaman. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada Instagram, Instagram sayfama gelmeyi unutmayın. Yiğit Aydın sıfır üç bağlantısını koyarım. Kendinizi çok, sizi çok seviyorum. Kendinizi üzmeyin. Bay bay.